Aç Elraenn üniversite hakkında konuşuyor yaz çıkar illaki ya. Tukancığım Iğdır Hatay sandıkçı izlemeni öneririm. Tabii izlemek istersen Iğdır'ı seveceğine eminim. He, Iğdırlısın sen. Video izlemeye şu reisle başlayalım. Ne yolladın Adanalı matkap yine? Kahvenizi çayınızı koydunuz mu? Bak.
Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız?
Sarı mikrofon. Reis hatırlıyorum. Dur bakayım. Ray ray ram ray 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 ram.
Mesela ne verebilirsin bana?
500 bin lira verseler sigarayı bırakır mısınız?
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
Zaten zararlı bir şey.
Zararlı.
Kullanıyor musunuz?
Elbette.
Ama bunu
Peki sigara zararlı olduğundan nereden sen bilirsin? Sen Allah'tan alim misin? He? Nasıl olacak bu
<laughs> Bu nasıl bir mantık amına koyayım?
iş? Peki madem ki de zararlıysa bu ot olarak filizleniyor toprağın içinde. Toprağın içinde. Madem ki bu haramsa Allahu Teala onun gücü kudreti yok mu bunu kurutmaya? Bunu yok etmeye?
Var.
Canım benim bak. Topraktan
Abi o zaman bir karamamba zehrini şatla baba ya. <laughs> Bir göm bakayım.
Daha kutsal bir şey var mı?
Yok.
Doğru mu?
Burası doğru ama sigara zararlı değil mi diyorsunuz?
Zararlı değil, hayır. Katiyen.
Kendimi avuturken ben. <laughs> Abi tertemiz bir psikoloji oyunu akmaz mı? Var mı öyle bir oyun? Bu adam büyük troll yapıyordu diye hatırlıyorum bu arada ya. Sarı mikrofon içerik üretiyor mu?
Süphaneke yok.
O üretiyor lan. Bir erkeğin kullanabileceği en seksi araba nedir? Ya.
Bir erkeğin kullanabileceği en seksi araba nedir?
Yani küçük bir Şahin. Evet.
Önüme gidelim dedim de mazot mu yok dedik birader. Yan yan virajda koptu kayışlar.
BMW, Mercedes.
Ya onlar çok itici oluyor. Çok havalı, egolu oluyorlar onlar. İlla orada mı olmak gerekiyor sevdiğinle? <laughs> Sahil falan. Yani bir şarap, bir duble rakı.
Bir erkeğin kullanabileceği en seksi araba nedir?
At arabası. Evet. Çünkü kendileri de attan inip eşeğe binme misali çalışıyorlar ya piyasada ondan.
Oo, ağır konuştu bak. Şşş. Hayırdır erkeklere sen ne diyorsun la?
Ama onlar daha mantıklı çünkü en azından bir işe yarıyorlar. Genelde iki ayaklılar bir işe yaramıyor. Bence en mantıklısı at arabası.
Peki sizce bir erkeğin kullanabileceği en seksi araba modeli hangisi olmalı?
Range Rover'dır bence. Başka yok. Başka yok. Range Rover'a karşı ayrı bir şeyim var.
Sizde hangisi var?
Toyota Corolla.
<laughs>
Sürdüğüm her araba. BMW olabilir.
En son hangisini sürdün?
Mercedes. Bilmem E180. BMW.
BMW.
BMW. <laughs> Dur bakayım.
BMW.
Ha BMW diyormuş.
Yok, bende başka marka var. Niye soruyorsunuz ki? Bende yani daha farklı bir araba var ama kullandım yani.
Sizce bir erkeğin kullanabileceği en seksi araba markası hangisi olmalı?
Ne var abi söyle.
Porsche.
Sizce abla?
Neden anlamadım ki ben söyleyeyim.
Bir erkeğin kullanabileceği en güzel araba markası hangisi olmalı?
Nedir kız?
Size sorayım abla.
Bence de Porsche veya Mercedes.
Volvo da olabilir.
Sizde
Oo abla sağlamlıktan anlıyor. Volvo tek attı bak.
hangisi var?
<laughs> Bizde Opel var.
Bence de Porsche.
Hani şimdi biz gençlerin en çok kullandığı Tofaş, Şahin, Kartal bunları kullanıyoruz.
Rane mi yazıyor lan orada? Yok, Brave yazıyormuş.
Beğeniyoruz da. Mercedes, ne bileyim BMW, Passat seviyorlar.
Audi RS6 abi. Ya isterdik de zor be abi.
Oo, Audi RS6 da kullanılır o.
Ekonomi şartları bilmem ne falan filan.
BMW olmalı bence.
Neden?
BMW çünkü ben BMW'yi seviyorum yani.
BMW.
Neden abi?
Abi hayalimiz o. BMW bir numara. İnşallah vardı zaten de gitti.
Oydun lan gözün oydun.
Öyle diyelim gitti. <laughs> Duy sesimi Türkiye.
A few moments later.
Bunu sormayın bana.
Araba modeli en güzel diyeyim o zaman.
<laughs> Limozin.
Limozin. O hangisiydi?
İtalyan malı limozin.
Ama siyah arabaları genelde havalı buluyorum. Range Rover bence havalı duruyor.
Hangi rengi?
Siyah rengi.
Siyah.
Evet.
Sizce bir erkeğin kullanabileceği en seksi araba modeli hangisi olmalı?
Bence seksist geliyor bu sorular.
Tamam, direkt böyle soruyorum. Sizce bir erkeğin kullanabileceği en güzel araba modeli?
Ayağını yerden kesen. <laughs> Şöyle diyorum, Tofaş.
Her şey olur.
<laughs> Ya bence araba kullanış biçimi daha önemli bence bir insanın.
<laughs> Limozin.
Yani kullandığı araba değil ama Formula 1'ler bence gayet iyi.
Formula 1'leri burada kullanamayız ki.
Olsun.
Bence modifiyeli Tofaş'tır. <laughs> Yani bence en seksi araba özellikle Hatay'da modifiye Tofaş'tır.
Silence. Şşş. Kordi V2 mi? Ayıp lan, Kordi'nin üstüne gitmeyin. Sabahları tıraş olmak mı, makyaj yapmak mı? Kısır olsaydın eşinin sperm bankasından...
Kısır
Dur lan, çok merak ettim.
olsaydınız eşinizin sperm bankasından çocuk yapmasına izin verir miydiniz?
Eğer doğru spermi alacaksa olabilir. Düşünürdük, oturur beraber karar verirdik. Okeyse alırdık.
Hayır, vermezdim. Başkasının çocuğunu niye taşısın ki? Yok ya, izin vermezdim. Sen verir miydin? Bir şey söyleyeceğim, bir bakar mısın? Çok güzel bir soru, gel gel.
Ben kısır olsaydım bu onaylayan insanlar var illaki ama ben şey yapardım. Misal bir sürü yetim çocuk var. Gidip onları sahiplenirdim ben.
Kısır olsaydınız eşinizin sperm bankasından çocuk yapmasına izin verir miydiniz?
Şimdi sperm seçebiliyor muyuz? Kimin olacağı belli
<laughs> Ya aklıma yine Cem Yılmaz geldi ya. Bu adam niye her şeyi bu kadar güzel analiz ediyor ya? Cem Yılmaz sperm bankası.
Bir de böyle üstüne leblebi. Ne
Boza yaptı anasını satayım.
Olmadığı için gen aktarımı iyi olan bir bireyde olduğunu düşünseydim neden olmasın diye düşünüyorum yani olabilir.
Ya ben de istemezdim. Onun yerine çocuk evlat edinirdim. Yani ikisi de zaten benden değil yani.
Hayır. Çünkü tanımadığım bir insan çocuğu neden olsun? Arkadaşıma s**tiririm daha iyi.
Hayır. Vermezdim net. Yani çocuk esirgeme yurdundan bir çocuk alırdım ama.
Tövbe tövbe.
Niye böyle soru sordunuz ki? İzin vermezdim. Ben benden olmayacaksa çocuk esirgeme grubundan bir çocuk bağışlarım. Hiç olmadı hani benim genim taşımayacaksa gerek yok. Sahipsiz bir çocuğu sahiplenmek daha mantıklı.
Verirdim.
İlk defa bu cevabı duyduk.
Verirdim yani. Biliyorum evlat olabilirdi ama verirdim yani. Hayır.
Peki nasıl bir çözüm bulurdunuz?
Edinirdik.
<laughs> Edinirdik.
Peki nasıl bir çözüm bulurdunuz?
Çözüm bulmazdım yani, Allah vermemiş vermiyor, yapacak bir şey yok. Evlatlık edinebilirdim ama.
Yok, vermezdim ya. Bence öyle bir sorun da
Ya ne Tuğkan abi amına koyayım. Her saç uzuna Tuğkan abi demeyin. Al. Al. Yok artık Tuğkan Mukan. Al amına koyayım. Al. Saça bak. Yok Tuğkan, öyle bir şey yok. Arkası bundan sonra Elraenn diye gezenlerin hepsi göt oldu. Saçını bundan sonra kısaltan da Tuğkan diyemezsiniz. 10 insanın 9'u kısa saçlı.
Olmaz diye düşünüyorum ya. Yok, izin vermezdim. Ama 5 tane karım olsa 5'ini de doyururdum yani, problem yok.
İzin verirdim. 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 Ya çünkü bir çocuğum olmasını isterdim. Eşim de bunu kabul ederse yani bence güzel yani. Bizim için güzel bir şey çocuk. Çocuk kıymetlidir.
Sperm bankasına şimdi belirli bir bağış yapılıyor. Bağış yapan kişinin kim olmasını önce öğrenmek isterdim.
Sus, sus, yalancı.
Ondan sonra izin verirdim. Yani sonuçta kim olduğunu öğrenmek bence...
Sen ne boş yaptın bu kadar ya? Ben izin veririm yani, kısa ve net çocuk istiyorsam izin veririm yani, bu kadar kısa ve net yani.
<laughs> Sen ne boş yaptın?
Bunu niye bu kadar kastın?
Hayır yani çok free olmam ben o kadar.
Evlenmezdim.
<laughs> Çünkü tek evlenmezdim. Oo, eleştiriler ya. Bu nasıl bir soru? O kadar kimsesiz evlatlarımız varken neden o yola başvuruluyor? Madem başkasının çocuğu olacak, evlat edinin. Şimdi burada belki düşünülmesi gereken bir konuda kadının hormonal anlamda da doğum yapma isteği olabilir. Yani doğum yapmak istiyor olabilir. O annelik duygusunu tadmak istiyor olabilir. İşin bir de bu kısmı var. Enteresan bir durum. Evet, hamilelik istiyor olabilir yani. Bunu da yadırgayamazsın. Kişiden kişiye çok değişen bir şey ya. Ben izin verirdim çünkü benden olmuyor ama karımın DNA'sını taşır, evlat edinirsem karımın da DNA'sını taşımazdı. Evlat edinmeye karşı değilim bu arada demiş biri. Ya tam tersi olursa? He, tam tersi olursa yani kadın çocuk yapamıyor. Erkekte bir sıkıntı yok. Taşıyıcı annelik mi sorduğun aslında?
Tukan abi sen izin verir miydin? Ya izin vermek saçma bir cümle bence. Yani izin verir miydin? Bilmiyorum oğlum. Yani evlat edinmeye ben de karşı değilim. Evlat edinebilirsin. Güzel de bir şey bence. Bir tek çocuğun psikolojisiyle ilgili böyle belki zorluklar yaşanabilir ama güzeldir. Yani şimdi bunu biliyorsunuz iki taraflısı var. Bir sperm bankasında suni ortamda yapılıyor. Bir de gerçekten donörlerin doğrudan cinsel ilişkiye girerek de hamile bıraktığı ve annenin çocuk sahibi olduğu durumlar var. Mesela onu zaten <laughs> herhalde kimsenin kabul edeceğini sanmıyorum. Net bir şekilde. Yanlış bir... Ne oası öyle oğlum. Ziya diyor herif bana ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bilmiyor ama konuşuyor ya. Eski usul. Ya var var. Yurt dışında falan çok yaygın o. Norveç'te, başka yerlerde. <coughs> Abi yayınlar. Kerem seni çok seviyormuş der misin? Mine. Mineciğim Kerem seni çok seviyormuş. Selam yolladı sana. Vay be 7 aylık abone oldum. İkinci bağışımı atıyorum. Yayınlar dilerim abi. Eyvallah kardeşim. Abi yayını keyiflendirecek bir Hatay sandık içi Iğdır. Aynı kişi mi?
Herkese merhabalar.
Tamam lan Iğdır'ı da izleyeceğim. Uzun zamandır serilerde izlemiyorduk abi. Videolarını eklersen keyifli olabilir. Neymiş o? Hemen bakıyorum. Like a Boss. O izlenir tamam. İyi lan bak eskiden yollardınız böyle şimdi yollamıyordunuz iyi oldu. Ne kadar istemesen ve habersiz de olsa hayatını kurtarıp hayata tutunmamı sağ... Ne? Ne kadar istemeden ve habersiz de olsa hayatımı kurtarıp hayata tutunmamı sağladığınız için sana ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Umarım uzun seneler beraber oluruz. Seviliyorsun. Bulut'cum teşekkür ederim kardeşim. Cansın. Abi uzun süredir takip ederim sizce. Birkaç gündür Discord'a girdim. Herkes bir üzgün bir kırgın. Herkes gibi takmayın demek istemedim. Sizi çok değerli insanlar. Size kötü hissettiren insanların yanında olmanıza gerek yok. Kendinize iyi bakın. En güzel taktiktir o. Size zarar veren insanlardan uzak durma. Güzel zamanlar geçiyoruz burada hep birlikte. Ya abi o... Bu arada karşılıklı bir şey biliyor musunuz bu? Yani gerçekten öyle. Ben ne kadar bazen kızsam da daralsam da yani çünkü siz tek kişi izliyorsunuz. Ben binlerce insanın yorumunu okuyorum. Ama bana da çok iyi gelen bir şey. Kopuyorsun yani. Yayına girerken böyle bazen kıza kıza böyle sıkıla sıkıla giriyorum. Yayına girdikten sonra işte iki goy goy dönüyor, iki muhabbet dönüyor. Toksiklik seviyesi azsa böyle bambaşka hissediyorum mesela. Bu tarz cümleler, bu tarz yorumlar zaten motivasyon katıyor. Dert yayını yapar mısın? Abi Özlem.